Geziyorsun kap cehennem. Evet. Arkadaşlar, bugün bizim horoz yine firarda çıktı. Oğlum hadi. Hadi kızım. Hadi Arap kızım benim. Evet arkadaşlar, azdı. Evet. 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 Kış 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 kış. Gidi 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 gidi, gel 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 gel. Bidi bidi bidi, gel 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 gel. Evet. Evet. Oradan geçiyorlar. Parkurunu yapıyorlar. Firara geçiyorlar. Gidi gidi yapıyorlar. Evet. Hadi oğlum. Hadi. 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 Evet. Evet. Firarda. Firarda. Ve horoz. Horoz gelmese işler tamamdı arka. Aga be. Aga be. Olmayacak abi bu işler. Hayatım oldu işler işler. Oldu işler. Arap kızımı. <laughs> Ben şöyle Arap kızımızı göndermek istiyorum daha doğrusu.
Kızı gel buraya. Gel.
Arap kızını ana.
Abi yükseliyor ama atlıyor, şimdi söyleyeyim. Telefonu bırak bence.
Arap.
Sen bana
Evet arkadaşlar. Horoz tuttuk. Arap kızımız. Arap kızımız gitti. Evet. Evet. Geçmiş olsun. Evet. Kızım kalk.